Son evleri, buradaki evleri geçince. Son evleri geçince. Teslim oluyor ama
Mehmet abi, üstlerini de çekelim kanal.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bırak şöyle.
Buraya yanaşma sen. Yabancı kalma. Lambayı kapatayım mı? Yok yok. Gene büyüğünü verdi ha. Ya daha iyi.
Büyük oldum ya.
Bak tuvalet oğlum muvalet oğlum gider seni bırak sen ona göre Yusuf. Bırakma ya, saat de çıkardı ya. Ayakta kimse
Yürü git lan.
Şoför olacak gibi geliyor bana. Yusuf şöhret oldu.
Ben Yusuf Deniz. Değirmencilik yapıyorum burada. 200-250 yıllık var diye tahmin ediyoruz. Dedemin babasından kalma bize. Daha önce babam yapıyordu. Babamdan sonra biz devam ediyoruz. Civar köylerde başka da değirmen yok. Tarihi bir değirmen. Bunların koruma altına alınmasını istiyoruz. Bunların sürekli yaşatılmasını istiyoruz. Artık bunlar teknolojiye meydan okumaya başladı. Suyla çalışıyor. Unu diğer değirmenlere göre daha kaliteli, yakmıyor.
Lezzetli bir unu var. Buğday da öğütebiliyoruz. Arpa, çavdar, mısır, gereken her şeyi öğütüyoruz. Şimdi %10'a tekamül ediyor. İsteyen para veriyor. İsteyenin getirdiği mısırdan hak alıyoruz. O şekilde vatandaşın işini görüyoruz. Hayır, çuval yer getiren müşterinin üzerine ismini yazıyoruz. Alacak olduğu güne gün veriyoruz kendilerine. Öğüttüğümüz zaman gelip alıyorlar.
Evet efendim, bildiğiniz gibi ilçemizde 3 tane su değirmeni var. Çalışan tek su değirmeni Karanlıkdere Mahallesi'ndeki Yusuf Bey'e ait bu değirmen. Yaklaşık 200-250 yıl önce faaliyetine başlamış. Kendisinden hiçbir şey kaybetmeden bugüne kadar gelmiş bir aile işletmesi olarak bugünlere kadar intikal etmiş. Bizler de Karasu Belediyesi olarak çevremizdeki tarihi eserleri gezip bunları Karasu'nun destinasyonuna kazandırmaya çaba harcıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda çıkaracağımız bir kitapçıkla Karasu'muzu tüm Türkiye'ye tanıtacağız.
Keser. Bir bak bakalım. Şey yapmasın. Az daha kaldı.